Reisi Peder Francis Dondu'yu dualarını okumaları için mikrofona davet ediyorum.
Yüce Allah'ım, biz değersiz kulların felaketinin ikinci yıl dönümünü hatırlarken sana yönelttiğimiz bu duaları dinle. Hasta, yaşlı, ölen ve ıstırap çeken bütün kimselere huzur ve teselli ver. Hastalara hizmet edenler şefkatle ve sevgiyle dolu olup onları aydınlatsınlar ve kuvvetlendirsinler. Cesareti kırılmış kalplere, üzüntü çekenlere, tutku ve içgüdülerinden kurtulamayanlara, kötü insanlar tarafından yaralananlara yardımcı ol. Hayatımız boyunca karşılaştığımız bütün acı çeken insanlara yardımcı olabilmemiz için kalbimizi sevgi, fedakarlık ve anlayış erdemleriyle doldur. Yüce Allah'ımız, iman ve güvenle sana yalvarıyoruz. Depremde hayatını kaybeden tüm kardeşlerimizi cennette kabul et. Fani dünyamızdan gittiler, senin evini aç onlara. Orada ne matem, ne ağlama, ne acı vardır.